Bülent Ersoy ve Armağan Çağlayan tartışması.
Ben tabii ki ben bemolü duymuyorum.
Evet.
Diyezi de duymuyorum. Ebru Hanım da benim gibi duymuyor sanıyorum. Ama şunu söylüyorum. Artık plak <laughs> dinlemiyoruz. Artık radyo dinlemiyoruz. Hepimiz de parayı televizyondan kazanıyoruz. Görsel bir işten.
İşte onun için zaten bu kirlilikler oldu.
Hangi kirlilikler oldu?
Ee, bu kadar görsellik iyi bir şey değil. Bu ka- böyle bir şey yok. Evvela sanat, evvela ses. Bu olmadıktan sonra hiçbir şey olmaz. Yani bu kirliliği düzeltmek adına zaten bu yarışmaları yapmıyor muyuz ki? Tabii. Topluma güzel bir şeyler kazandıralım diye. O zaman bizim varlığımız ne oluyor? Konuşsana be.
Türkiye'de nota bilmeden şarkı söyleyen insanları sayıyorum.
Sıramızı bekliyoruz.
Bir, İbrahim Tatlıses. Kötü ses mi? İki, iki Kibariye kötü ses mi?
Herkes İbrahim Tatlıses olamaz.
Üç, Ebru Gündeş kötü ses mi? Dört, Mine Koşan kötü ses mi? Daha ne olsun? Daha ne olsun?
Tabii.
Sibel Can
Tabii.
Sibel Can var.
Yani siz